Ah, fışkele. Ay şehir kan gölü oldu. Ay bu ne, bunlar hareket ediyor, bir de eline almış bunu be. Bu videonun neresi rahatlatıyor şu an? Hiç rahatlamışa benziyor muyum ben? Ay her yer balon oldu, inanamıyorum. Ay peki bu video beni rahatlattı mı? Yine hayır. Al işte bak, rahatlatıcı video dediğim böyle olur. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine egzotik, transformatik, full otomatik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki ben bugün neden buradayım? Video izleyeceğim. Uykudan önce sizi çok rahatlatacak videolar izleyeceğim arkadaşlar. Hepimiz bu videodan sonra rahatlayacağız. O zaman ne yapıyoruz? Videoya beğeni atıyoruz, yorum atıyoruz ve kanala abone oluyoruz. Bütün ulvi görevler yapıldıktan sonra, benim bebitolarım beni destekledikten sonra videomuza başlıyoruz. Evet, bir kesim işlemini izliyoruz arkadaşlar. Bunun adının ne olduğunu unuttum ama bunun dışının kabuklarının çok sert olduğunu duydum. Bayağı da kesiminin zor olduğunu duydum. Adamlar helal olsun. Tak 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 tak. Bu video beni nasıl rahatlattı? Ay çok güzel rahatlattı. Evet, dalından bir portakal mandalina mı? Mandalina. Oh. Ay nasıl güzel sular çıkıyor. Ha, o da dalından mandalinayı içiyor. Kız anam niye o kadar bekledin? Zaten o uçtaki suyu içiyorsun. Onun doldurduğu suyu içmiyorsun o anda. Ay bunlar da ne kadar süper zekalı. Allah'ım her şeyi ben öğreteceğim. Vallahi billahi. Yani o adam orada doldurduğunda haliyle zaten o şişenin içi dolu. E, doldurduğu şey düşmüyor o anda. Bu beyin bana çok fazla. Dünyaya çok fazla. Buradan da öpeyim. Çok güzel bir beynim var. Kız da ay falan diye seviniyor. Bir de bekliyor orada. Kız neyi bekliyorsun orada? Mamdu mala gibi bakıyor ona. Gelse de içsem diye. Kız gelmiş zaten. Bir desen gelecek. Bu da beni rahatlatmadı. Dur bulacağız. Bizi rahatlatan bir video muhakkak bulacağız arkadaşlar. Bu ne? Kahve mi boya mı? Süt. Bu ne anlamadım ama ay bak ne kadar güzel şekiller oldu bak. Hii, kıvrımlı kıvrımlı. Ay çok güzel oldu. Kahve bu çok güzel oldu. Bu ne? Sarkıyor. Bu şimdi rahatlatıyor he bu bunları izleyen insanları. Anam hala bir gram rahatlama yok üzerimde ya. Biraz gergin girdim videoya rahatlayayım diye ama hala bir gram rahatlama yok üzerimde. Neden gergin girdim? Rahatlayacağım diye gergin girdim. Uyuyacağım çünkü biraz da rahatlamam gerekiyor. Ama pek bir mümkün gözükmüyor açıkçası. Ay bu tırnak etlerini yoluyor. Allah kahretmesin. Ay ne çirkin bir görüntü bu be. Bu ne ya?
Bu ne? Bunu izleyip de rahatlayan insanlar var mı? Ay çıldıracağım ya. Hiç hoşlanmıyorum zaten böyle manikür işlerinden falan. Gittiğimde hep uykum geliyor. Kendim etime bakamıyorum böyle. Bunlar nasıl yapıyor bunu? Bir de müthiş tırnak yiyen bir insanım. Öyle bir durum da var. Ama bunu böyle görmek de hiç hoş bir durum değil yani. Çirkin. Bu kim rahatlıyor bunu? Bunu izleyip de rahatlayan Allah aşkına var mı? Midem bulandı ya. Ay hiç rahatlayamadım. Bu video da beni rahatlatmadı. Sinirlendim aksine bak. İnsan rahatlatıcı, uyku getirici videolarda sinirlenir. Ben sinirleniyorum bak. Gerildim şu an. Neyse sakinleşeceğim. Ay balonlar var. Ay insanların üstüne dökülen balonlar var. Ay ne kadar güzel renkli balonlar. Ay her yer balon oldu. İnanamıyorum. Ay peki bu video beni rahatlattı mı? Yine hayır. İnsanların üzerine düşen balonlar. Aa, diye rahatlayamıyorum şu anda ya. Bir de rahatlayan bir tipmişim. Aslında <laughs> izledim. İnsanların üzerine balon düştü, onları gördüm, rahatladım. Bunu izleyip de rahatlayan insanlar var mı? Çok garip. Ha, balıklar evet sürü halinde dolaşıyorlar. Ha, bunu izleyip de rahatlıyoruz öyle mi? Ay çok güzel evet. Gerçi doğru, balık izleyince insan rahatlar. Benim rahmetli balıklarım vardı. Biri Oscar, biri Nobel. Oscar çok fazla yaşamadı da Nobel maşallah üç sene falan yaşadı. Japon balığı. Arada bakıyordum ben buna. Böyle yemini falan verirken bir iki dakika falan bakıyordum, göz gezdiriyorum. Yalan olmasın biraz rahatlıyordum. Bu arada rahmetli Oscar, Nobel mekanları cennet olsun. İyi hayvanlardı. Birini çok tanıyamadık ama diğeri işte çok zaman geçirdik onunla. Ay bu ne, bunlar hareket ediyor, bir de eline almış bunu be. Allah seni kahretmesin, bırak şunları elinden. Ay Allah'ım yarabbim ya. Bırak bırak, onlar ne böyle? Allah kahretmesin. Ay ay yemin ediyorum var ya psikolojim bozulur. Bak vücudum kilitlendi. Yemin ediyorum vücudum kilitlendi. Bu videonun neresi rahatlatıyor şu an? Hiç rahatlamışa benziyor muyum ben? Ay Allah'ım her tarafım kilitlendi ya. Ayak kemiğim çıkacak. O kadar kasıldım. Ay vücuduma kramp girdi. Şu an her tarafıma kramp girdi. Ay Allah esirgesin. Yemin ediyorum bak ben hiç hoşlanmam öyle üzerimde bir şey yürüsün falan. Vallahi kilitlenirim. Konuşamam ki. Ay dişlerim acıdı ya. Dişimi sıktım herhalde videoyu izlerken. Bir şey oldu. Yazık günah ya. Bana yazık günah. Ne biçim rahatlama videosu oldu bu ya. Bir tane bile rahatlayamadım ya. Ha, büyük bobini kesiyor. Ha. Bu neymiş? Bal petek. Balı süzüyor. Ay şu an o kadar rahatlıyorum ki. Ay çok rahatlatıcı. İşte bak. Bu köpek ne ya? Bu köpeğin tüyleri ne be? Buna, bu rahatlama videosunun arasında ne işi var bunun?
Bunun tüyleri neden <laughs> böyle? Niye hayvanı öyle cibiliyetsiz hale getirdiniz ya? Hayvan hareket edemiyor. Oturmuş oraya bütün gün. Kız ne bu hayvan? Kleopatra mı? Bu hayvanın çişi kakası geldiğinde ne yapıyor kız? Bozulacak diye bir yere bir şey değer. Tüyüne bok değer diye bu sıçamıyordur bu hayvan ya. Niye bu hayvana bu büyük sorumluluğu yüklediniz? Boyundan büyük. Gözükmüyor. Üzerinde battaniye <laughs> var zannettim. Kıyamam. Yürüyen tüy. Yine rahatlamadım. Ama o bal sizi de rahatlattı mı? Beni çok rahatlattı. Bu ne? Şişenin içine herhalde onu dökecek. Hadi dök bakayım. Dök kız. Evet. Evet. Ha. Aa. Ay insanın baktıkça bakası geliyor. Ay çok güzel oldu. Çok güzel. Bak nasıl rahatladım. Bu ne yapıyor şimdi? Yemek bu herhalde de bu yemeği asla yemem. O ocağın halini bir iki çiftleyin orayı. Bir insan hijyenik davranır ya. Bu neymiş? Ay şehir kan gölü oldu. Ama çok güzel oldu. Çok güzel gözüküyor. O ikincisini yapmayacaktın. Sıçtın içine. Birincisinde çok güzel dağılıyordu. Şimdi ne yapacaksın? Renk mi? Yok. Bu ne? Bir şey yapılıyor orada arkadaşlar. Ne yapıldığını anlamadım. Buna bakınca da rahatlıyormuşuz. Rahatlatıcı videolarda çıkıyormuş. Hey. Allah bismillahirrahmanirrahim. Köpeğe bak köpeğe. Hey. Bu var ya bu ana ağlatır. Bak geçen de bir tane iri bir köpek gördüm yolda. Kur'an'ı evliya çarpsın sırtımdan ter aktı. Sırt kemiklerim birbirlerinin içine girdi. Korkudan götüm attı, içime sıçtım. Vallahi billahi. Çok büyük bir şekilde korkuyorum büyük köpeklerden. Böyle bir şey böyle üzerime geliyor falan. Bak ruhumu teslim ederim. Kız orada ölürüm zaten. Ne kadar iri bir köpek o. Bu beni rahatlatmadı, gerildim. Korku filmi izler gibi hissettim az önce kendimi. Yine rahatlayamıyorum. Uykum da gelmedi. Aksine açıldı şu anda. Al bak yine çakmak çakmak gözlerim. Saat kaç? iki beş geçiyor saat. Gözümde uyku var mı? Bir gram yok. Evet. Balon yapıyorlar. Büyük balon. Ay çok güzel oldu. Ay ne kadar güzel oldu. Bu ne? Balıklar yine. Kurban olsunlar sizi. Yiyecekler ya sizi. Siz nereye gidiyorsunuz? Bu beni rahatlatmadı. Bunu, ben bunların bahtına üzülüyorum şu an. Yeneceksiniz çünkü. Belki çiğ çiğ de yenebilirsiniz. Ah kıyamam size. Bu ne? Bal.
Demek ki dünya üzerinde bal izleme videoları tutuluyor yani. Balın akışı falan rahatlatıcı olarak. Çok rahatladığımı söyleyemem açıkçası. Makine olayları beni etkiliyor mu? Ha, tel yapılıyormuş. Ha, etkiledi herhalde biraz. Dur bakayım. Bitti. Bu ne? Ne yaptığını anlamadım ama ay çok güzel. Bir şeyin rulosunu yapıyor ama. Ay çok güzel oldu. Ay, yine karpuz. O karpuzun ortası ne yenir ha? Ay çok severim karpuz. Ne şimdi bu adamın böyle kayıkla falan gitmesi. Bu adamın böyle gitmesi beni rahatlatıyor mu? Ay çok rahatladım. Bak ne kadar huzurlu adam. Vallahi çok huzurlu. Ay böyle mutlu insanlar görünce dayanamıyorum. Çok seviniyorum. Bu ne? İçine yaprakları... Kız yapraklara ne oldu öyle? Ne o? Hareketlendiler hemen, bir kendilerine geldiler canlıymış gibi. Kağıt ikiye bölünüyor. Evet çok rahatlıyorum şu anda. En azından gerilmiyorum. Rahatlamıyorum ama gerilmiyorum da. Ah. Fışkele. Görüyorsun değil mi? Al işte bak, rahatlatıcı video dediğim böyle olur. Evet bak ablam ne kadar güzel spor yapıyor. Maşallah aynı ben. Bak işte böyle rahatlatıcı video. Heh, yine balıklar. Evet. Şunların tipine bak. Bunlar, bunlar nasıl konuşuyorlar aralarında? Acaba balıkların iletişimi nasıl birbirleriyle? Çok merak ediyorum. Bu ne yapıyor bu abi? He, bak bu rahatlatır. Bunu izlemek benim hoşuma gider. Ben severim böyle şeyleri. Ay çok güzel oluyor bak. Ay ne kadar güzel. Hiç oynatmıyor bile. Ay. Ay çok güzel yapıyor bak. Başım dönüyor. Tam zamanında kapandı video. Vallahi gidiyordum böyle. Bu abi ne yapıyor? Ağaçla bir derdi vardı. Ne yapıyorsun acaba? Hiç anlamadım seni. Ha su geliyor. Ha onları... Kız bunlar aç, her yerde aç işte. Ha slime yapıyor. Bak bu insanın hoşuna gider. İzliyorsun çünkü. Bak ay ne kadar güzel uzuyor. Yapan insanın da saç gibi oldu sanki. Gri saç böyle kuaförde saçı yıkıyormuş gibi durmuyor mu şu anda? Gri saçı. Yeni boyanmış. Bak bak nasıl yoğuruyor bak. Surata bak, mimik oynamıyor. Gerçi oynasa da anlamazsın onu.
Bu rahatlatıcı video mu? Kız insanlar orada Hii, gülüyorlar bir de ya. Bunlar kendi hallerine gülüyorlarsa ben hiçbir şey diyemeyeceğim artık. Üzülemeyeceğim. Aa atıyor. Ay ne kadar güzel döndürdü de attı. Ay vallahi şu dakikadan itibaren rahatlıyorum. Ay çok güzel bir görüntü oldu. Hadi bakalım rastgele. Burada da balonları patlatıyor. Hii, köpeğe bak, köpek gidiyordu arada ya. Yazık günah o köpeğe. O köpeği alın oradan. Diğer köpekler de geliyor. Lan oğlum niye yapıyorsunuz? Bu da rahatlattım bunları. Rahatlamıştır herhalde. Bak rahatlamış bir adam. Oo çok rahatladım. Evet evet evet. Bu ne? Yakıyor. Evet, ne olacak? Niye patlayacak zannettim. Hiçbir şey olmadı. Bir, ne oldu orada? Hiçbir şey olmadı yani. Evet, bu sarı balon. Balona bakınca mı rahatlıyoruz anlamadım ben. Ha, batır. Ha, bak bunlar güzel işte. Bak bunlar çok güzel, tamam. Bir ara balona takılı kaldık. Balona bak bakıp rahatlayacağız zannettim. Kız hayvanlar. Yazık günah. Tiplere bak. Kıyamam size ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.